Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çekirdek Adam. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta kaldığımız yerden devam ediyoruz diye shorts videomu, önceki videomu izlediyseniz ve shorts videomu izlediyseniz görürsünüz, ben o yeşil yerden bu tarafa geçerken shorts videosu olarak attım onu. Yarım saat uğraştım onun için. Şimdi yeni yere geçtik. Yeni yeri de yapıyoruz. Hemen başlayalım. Parkur modu yapıyoruz bu arada. Daha hızlı başlamadan şey oldu. Bu arada bilerek öldüm. Parkur modu yapıyorduk. Mod tanıtım, mod serisi. Her neyse işte. Bunun için biraz pratik yaptım videodan önce. Az önce hatta pratik yaptım. Şimdi videoya başladım. Devam ediyoruz. Tak, tamam, güzel. Tamam. Ay. Bir dakika. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. O çok mükemmel. Mükemmel gidiyoruz. Uf, hayır ya. Oraya ben geçmiştim az önce. Daha az önce geçtim ya. Şimdi nasıl geçeceğim ben oraya beyler? Beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Bu arada ben o ilk yerinde şeyini biraz çözmüştüm. En sona bak, şuraya kadar gelince tamam bak. Tamam, buraya gelince zıplayacağız. O yüzden şöyle bak. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Sonra böyle zıplıyorsunuz. Sonra buradan atladıktan sonra böyle ben buraya atlamıştım. Çok uzak ama orası ya. Gittikçe daha zorlaşıyor bir de. O kötü. Hadi. Tamam. Hayır, hayır, zıplamadım. Tam düşerken zıplamaya bastığım için blokta olmadığımdan dolayı. Ya ups. Hayır ya. Çıldıracağım ha. Çıldırmak üzereyim. Yum. Oo, tamam, güzel. Atladık. Hayır. Hayır ya. Of. Nasıl olmaz ya. En çok şuradaki bu bloğa geldik. En fazla gittiğimiz blok oydu. Şuraya kadar atladık. Şöyle atladık. Şimdi.
Ya of. Uf, ya çıldıracağım çıldıracağım ya. Nasıl bu kadar zor şey yapabiliyorlarsa artık ben onu anlamıyorum. Ben onlar kadar iyi bir parkurcu olamadığımdan dolayı ya. Bir de cihazım da kötü yani arkadaşlar. Kötü cihaz, kötü oyun, kötü oyuncu. Yani oyun bu şartlar altında oynamaya çalışıyoruz. Ben iyi bir parkurcu değilim. Cihazım fazla iyi değil. Yani bir de hemen bir hatırlatmak. Benim kanalıma ve Çaydanlık Adam'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum da yapın. Çok seviyoruz sizi. Çok seviyoruz. Evet sizi. Tamam. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Şöyle gerildik. Hayır. Birazcık daha geride olsaydı blok ya da birazcık daha ilk bloğumuz ileride olsaydı tamamdık ya. Of, nasıl olmaz. Çıldırmak üzereyim. Çıldırmak üzereyim. Çıldıracağım. Şu bloktan ileri gidemedik. Şu bloktan ileri gidemedik ya. Senden ileri. Lan bu şalkırmış lan. Şalkır bu. <laughs> Tamam. Ondan ileri gittik. Arkadaşlar üstteki için çok özür dilerim. Çok güzel. Tamam. Bu arada önceden pratik yaptığım için buraya kadar gelmiştim. Burası o yüzden açık bunlar. Bu arada yani ben bu kadar iyi olduğumu bilmiyordum. Ananı satayım. Ya of arkadaşlar. Çıldırmak üzereyim. Çıldırmak üzereyim. Canolar. Canlar. Çıldıracağım. Ciddi ciddi birazdan çıldırırsam yani fazla takmayın. Şimdi <clears throat> çıldıracağım. Birkaç dakika sonra sinirimden patlayacağım, patlayacağım, patlayacağım ya. Shulker kutusu. Acaba bunun bir taktiği falan mı var? Shulker kutusu koymuş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Hayır ya. Çok güzel ya. Beslemeyle çektim. Güzel güzel ilerliyordum. Kinesine. Yine Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bunu bana kazandır ya Rabbim. Amin amin.
Şimdi atladım. Tamam, güzel. Hop. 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 Çıldıracağım. Hop da. Hop da hop da çıldıracağım ama çıldırmak üzereyim. Kaç dakika sonra sinirlenmeye başlıyorum bak. Sinirlenmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, birazdan çok sinirlenmeye başladım. Ama birazdan patlarım, çıldırırım falan. Sakin kal, sakin kal. Sakin kaldım, tamam. Sakinim, sakinim, sorun yok, sorun yok. Sakinim. Beni kimse sinirlendiremez. Lan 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 lan. Ha lan. Bir saattir ne güzel ilerliyoruz. Of ya. İlkini atlayamıyoruz. Daha ilkini atlayamıyoruz. Atlayamıyorum. Ruz diyorum hep. Pardon arkadaşlar. Size hep dahil ediyorum. Son 2 3. Ananın. Tamam. Susacağım. Sustum. O şalkırın hiçbir amacı yok. Hiçbir amacı yok. Açıp kapanıyor sadece. Onu oraya gösteriş amaçlı koymuşlar. Bir boka yaradığı yok. Acaba şöyle bir şey mi yapacağız? Ananın ta... Senin ananın o blok. O bloğu var ya, o bloğu. Güzel bir hop hop. Bakın şimdi arkadaşlar, ben zıplamaya basılı tutarak atlamaya gidiyorum. O atlamıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Size soruyorum. Size soruyorum. Ta ananın. Ya of, böyle şey olmaz olsun ya. Bir bok yapamadık ya. Bir bok yapamadım ya. Bir bok yapamaz mı birisi ya?
Bu kadar da olmaz ama bak. Bu kadar da olmaz. Bu kadar yer vermişler. Bir blokluk yer vermişler. Biz nasıl gerileceğiz? Nasıl atlamak için alanımız olacak? Nasıl biz gerileceğiz? Hiçbir bok ya, düşünmeden koymuş. Ananızın anasını. Ya o ilkini atlayamıyorum, ilkini atlayamıyorum. Daha ilkini atlayamıyorum ya. İlkini atlayamıyorum. İlkini atlayamıyorum. Ananı koşturdum senin gibi tabletin ben de anasını avradını var ya. Arkadaşlar bu son denemem. Değil. Son denemem değil. Böyle son deneme olmaz olsun ya. Az önce ben vurdum bu arada arkadaşlar mikrofona. Tabii. Of arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunun için o kadar fazla pratik yapacağım ki bir dahaki videomuzda, bir dahaki parkur videomuzda hiçbir şey olmadan yolumuza devam edeceğiz. Yani bak şöyle yapacağız. Bakın arkadaşlar şöyle. Bakın. Böyle atlayacağız. Bak bu bir yapacağız. 2, 3 hep yapıyorum bunları. Böyle son denemem. Evet arkadaşlar böyle değil. Yani sonuna kadar gideceğiz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Benim de çaydanlık adama abone olmayı unutmayın. Çekirdek adama da yani bana da.